İnsan manen büyüdükçe nefis ve şeytanı büyür, manen küçüldükçe nefis ve şeytanı küçülür. Sınıf atladıkça bu iş zorlaşır terakki etmemiz için. Üstadımız o yüzden der ki benim nefsimi susturan hakikat sizin nefsinizi hayli hayli susturması lazım. Çünkü onların nefsi daha asi, daha yaramaz, daha söz dinlemez, daha günaha meyyal. Ona rağmen nefislerine gem vurdukları için büyük zat olmuşlar. Ben önceden zannediyordum ki büyük zatlar hiç zorlanmazlar. Sabah namazına, teheccüde kurulu saat gibi kalkarlar. Dışarıda giderken bir günahla karşılaşsalar hiç etkilenmezler. Halbuki değil. Çünkü onlar melek değil. Onların nefis ve şeytanı bizimkinden daha asi. Onların nefis şeytanı bizde olsa direkt cehenneme gideriz. 50 kiloyla 500 kilonun güreş tutması gibi. Nasıl başarmışlar? İşte sabrederek başarmışlar. Cenab-ı Hak sabredenle beraber ya. Onlar sabretmişler. Cenab-ı Hak da onları ne yapmış? Muvaffak etmiş. 20 yıl nefsimle mücadele ettim teheccüd namazı için diyor üstadımız. Onlar da yorganın altından çıkarken zorlanmışlar. Onlara da uyku tatlı gelmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'dan dönerken Uhud Savaşı'ndan küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz dedi. Ya Resulallah, bundan daha büyük cihat mı var? Evet var. En büyük cihat insanın nefsiyle olan cihadıdır. İnsanın Allah'a karşı ubudiyet vazifesidir. Terki kebair takvasıdır. Nefis ve şeytanla uğraşması cihadıdır diyor. Asıl pehlivan nefsini yenen pehlivandır. Asıl pehlivan 200 kiloyu kaldıran değil, 2 kiloluk yorganı kaldırıp sabah namazını kılandır.